Merhaba arkadaşlar. Tekrar geldik biz bu köye. Tarihi yerleri bugün de gezeceğiz. Ama bugün drone ile gezeceğiz. Daha doğrusu kuş bakışı bugün size videoyla çekeceğim. Antik kente gitmek için bu köyün içinden geçiyoruz. Lyrbe. Tarihi şehir. Arkadaşlar karıştırmamanız için bu, bu levhaları takip edin. Lyrbe tarihi şehir. Bu asfalt yolu takip edin arkadaşlar. Yani önünüze tabela gelesiye kadar aynı yolda kalın. Yoksa yanılabiliyoruz. Tekrar antik kente geldim. Geçen sene buradan filmler çekmiştim. Bu sene drone ile çekeceğim. Kuş bakışı sizlere bu agorayı, tapınakları, hamamı, mezarlık kilisesini ve mezarlığı göstereceğim. Şöyle göstereyim mesela şu şekilde. Bu kez filmleri yukarıdan çekeceğiz. Kuş bakışı yukarı çıkacağım. Kamerayla oradan size çekeceğim filmleri. Şimdi bu bulunduğumuz bölge agora. Daha iyi yapılabilirdi ama işte demek ki yapılmadı. Tabii elimizde bir şey gelmez. Biz sadece bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben tekrar bunu size çekmiş olayım. Agora'yı hem videodan gösteririm, pardon, hem bu kameradan yerden çekim gösteririm ve hem size yukarıdan gösteririm, çek, çek, yukarıdan çekeceğim filmleri daha sonra gösteririm ben size. Aynı videoda belki daha güzel olur. Onu onun için yani şeyi yine alt kısımdan çekeyim diyorum. Ama çok sıcak burası. Gerçekten sıcak. E ne yapacaksın? Sıcak mıcak. Geldik. Bugün de böyle. Şimdi burası ne? Burası çökmüş arkadaşlar. Biz geçen geldiğimizde aşağıdan yürümüştük. Şu oradan indik aşağıya. Böyle yürümüştük.
Şu agora denilen kısım burası. Ama bakımsız kalmış. Maalesef hepsi yıkılmış, çökmüş. Şu karşıda gördüğümüz yerleri biz geçen geldiğimizde çekmiştik. Orada kilise var. Değişik yerler var. O ileride, şu, şu ileride, şu gördüğümüz yer, şu elimle gösterdiğim yerde, e, orada başka bir kilise var. İşte burası genelde kiliselerden oluşuyor arkadaşlar. Ama şu alt kısımda, şu alt kısımda şey duvarları var. Yani bu, bu tepeye insanların çıkması bayağı zor. Onu zorlaştırmak için zaten e, şehri diyelim, şehri duvarlamışlar. Şehir duvar şeklinde yapılmış. Şimdi ben buradan şey alayım, drone'u alayım. Ben burada bir çekim yapayım size. Tamam. Arkadaşlar şimdi sizlere işte bu, bu bölgenin e, e, filmini şey, çekeceğiz. Drone'la yukarı çıkıp yukarıdan sizlere film çekeceğiz.
Arkadaşlar burası temple, yani tapınak olarak kullanılmış. Burası her taraf tapınak ama burası demek ki küçük özel bir yer. C iki ile adlandırılmış burası. Şimdi o tarafa bakalım ne var orada.
Bu, bu videolar, daha doğrusu bu yerler daha önceki filmlerde mevcut arkadaşlar. Eğer oraya da bakma imkanınız olursa o filmlere de bakın derim yani. Biz her yere çıkmamıştık geçen geldiğimizde. İşte bu vesileyle bugün çıkalım. Biraz önce biliyorsunuz yukarıdan drone ile çektim. O filmleri de yakında yayınlarız yani. Burası işte bu tapınağın bütün yerleri. Restorasyon işi bırakmışlar. Niye bıraktılarsa aslında burası restore edilip turizme tam açılabilir. Ama yapmamışlar işte. İşte bakın buraya. Bu geçen seneki yangında maalesef buralarda yandı. Gördüğünüz gibi çam ağaçlarının hepsi işte içine birkaç tane kalmış, yeşermiş hala hatta. İşte onların dışında hepsi burası yanmış arkadaşlar. Bakın yaz çok yazık olmuş yani buraya. Arka Gerçekten çok sıcak. Durulacak gibi değil yani. Agora, kentin ticari ve yönetimsel merkezi olan Agora, dört yandan sütunlu galeri ve çift katlı mekanlarla çevrili dikdörtgen bir meydandan oluşmaktadır. Toplam altı kapısı vardır. Agora'nın kuzey bölümünde kütüphane ve eksetra, doğu bölümünde ise yarım daire şeklinde ve antik çağda ahşap oturma sıraları olan bir odeon yani konser salonu ve dükkanlar bulunmaktadır.
Meydanın kuzeybatı bölümünde kısmen sütunlu galeriye taşan bir erken Hristiyan şapeli yani küçük kilise ile güneybatı bölümünde işlevi belirlenmeyen mekanlar yer alıyor. Galeri ve mekan tabanları mozaiklerle süslü Agora'nın kütüphane ve eksa, e, eksentra kısmında yer alan yedi bilgiler mozaiği ile Orfeus mozaikleri Antalya Müzesi'ne kaldırılmıştır. Helenistik çağda milattan önce ikinci yüzyılda inşa edilen Agora'ya Roma döneminde, Roma döneminde ve milattan sonra iki beşinci yüzyıllarda eklemeler yapılmıştır. Tamam, bu seslendirmeyi de oraya koyabiliriz.